A kümesi ve B kümesi veriliyor. F kümesi A kümesini kapsar. Aynı zamanda B'nin de bir alt kümesidir. Bu koşula uygun F kümesi hangisi olamaz? F kümesi A'yı kapsadığına göre içerisinde kesinlikle üçgen elemanı bulunmalı. Ancak D şıkkında üçgen elemanı olmadığı için buna uygun değildir. Cevabımız D şıkkıdır. A kümesinin alt kümelerinden kaç tanesinde D elemanı yoktur? D elemanı yoksa buna çarpı koyuyoruz. Geriye A, B, C gibi 3 farklı eleman var. 2 üzeri 3'ten 8 farklı alt küme oluşturulabilir. Cevabımız B şıkkı. A kümesinin alt kümelerinden kaç tanesinde eleman olarak harf bulunmaz? Harfleri siliyorum. Geriye sadece rakamlar kalıyor. 2 farklı eleman var. 2 üzeri 2'den cevabımız 4'tür. A kümesinin alt kümelerinden kaç tanesinde eleman olarak 8 vardır? 8'i sildiğimiz zaman geriye 0, 2, 4, 6 yani 4 farklı eleman kalıyor. 2 üzeri 4'ten cevabımız 16'dır. D şıkkıdır. A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde 3 vardır, 2 yoktur? Vardır ya da yoktur dediğinde fark etmez. İkisine de çarpı koyuyorum. Geriye elimize 5 farklı eleman kalıyor. Buradan 2 üzeri 5, 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den 32 tane farklı alt küme oluşturulabilir. A kümesi A, B, C 1, 2, 3, B kümesi A'nın bir alt kümesidir. B ve C kümelerinin kesişimleri 2 ve 3'tür diyor. Buna göre kaç farklı B kümesi elde edilebilir? B kesişim C 2 ve 3 ise B'de 2 ve 3 elemanları kesinlikle bulunmalıdır. Sonrasında B A'nın bir alt kümesi olduğu için 2 ve 3'ün dışında burada 4 farklı elemanımız vardır. Bu 4 elemanla 2 üzeri 4'ten 16 tane farklı B kümesi elde edilebilir. A kümesinin elemanlarında 5 ve 8 görülüyor. B kümesinde x öyle ki x eşittir 3m, m de A'nın bir elemanıdır. Buradan x eşittir 3 çarpı 5'ten 15 buluruz. Aynı zamanda x eşittir 3 çarpı 8'den 24 buluruz. Yani B kümesinin elemanları 15 ve 24'tür. Benzer şekilde C kümesinde x öyle ki x eşittir 4m, m de A'nın bir elemanı. Buradan x eşittir 4 çarpı 5 ya da x eşittir 4 çarpı 8'dir. Buradan da C kümesinin elemanları 20 ve 32'dir. Buradan her iki kümeye de bakıyorum. Ortak bir elemanımız yok. Üçüncü ifadeyi okuyalım. B ve C'nin ortak elemanı olmadığı için onlar ayrı kümelerdir. Bu da ayrı kümenin tanımıdır. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır.
A ve B kümelerinin ortak elemanlarını yazalım öncelikle. Burada 4 ve 5 ortaktır. Sonrasında A fark B'de 1, 2 ve 3 buradaki pembe bölgededir. B kümesindeki 6, 7, 8 de B fark A'dadır. Burada A kesişim B'nin eleman sayısı 4 ve 5 olduğu için 2 tanedir. B fark A'nın eleman sayısı da 6, 7 ve 8'den 3 tanedir. Dolayısıyla A, B, C, D şıklarımız doğrudur. E şıkkımız yanlıştır. A kümesinin elemanları 2, 5 ve 7'dir. Buna göre B kümesinde x eşittir 2K, K da A'nın bir elemanı demiş. 2 çarpı 2'den 4 gelir. 2 çarpı 5'ten 10, 2 çarpı 7'den de son elemanımız 14'tür. Yani B kümesi 4, 10 ve 14'ten oluşuyor. C kümesine gelelim. Burada 2K'dan 1 çıkarıyoruz. Yani buradaki 4, 10 ve 14'ten birer çıkarırsanız buradan 3 gelir, 9 gelir ve 13 gelir. İkisinde de ortak eleman olmadığı için ayrık kümelerdir. Dolayısıyla A birleşim B'de 4, 10, 14, 3, 9 ve 13 vardır. Buradaki eleman sayımız 6'dır. A'nın eleman sayısı 3, B'nin de 3 olduğu için 6 eşittir 6, B şıkkımız da doğrudur. B fark C diyor. B'de olup da C'de olmayan elemanlarımız B'nin kendisidir. Bu da 4, 10 ve 14'tür. Bu da doğru. C fark B'ye gelirsek C'de olup da B'de olmayan elemanlar 3, 9 ve 13'tür. C ile B'nin ortak bir elemanı yoktur. Ancak burada kesişimleri A kesişim B verilmiş. A 2, 5, 7, B kümesi de 4, 10, 14'tür. Burada da gördüğümüz gibi ortak bir elemanımız yoktur. Burası boş küme olması gerekirdi. Yani cevabımız E şıkkıdır. A fark B kümesini kahverengiye boyuyoruz. Buraya A fark B diyelim. Ben buraya özel olarak X demek istiyorum. B kümesinde mavi renkte göstermiş. Kesişimleri ortası Y olsun. Buradaki B fark A'ya da Z bölgesi diyorum. Birinci ifadede A fark B kesişim B diyor. A fark B'deki X ile buradaki mavi bölgenin ortak bir elemanı yoktur. Yani cevabımız buradan boş küme. A fark B ile B'yi birleştirelim. Yani X elemanı ile Y ve Z'yi birleştirdiğimiz zaman diyor ki A birleşim B'dir. Yani buradaki tüm elemanları bir kez yazdık. Burası da doğru. A fark B'den B'yi çıkarırsak A kalır diyor. Yani X'in olduğu bölgeden B'ye ait olan her şeyi çıkar diyor. Zaten burada B'ye ait olan hiçbir şey yoktur. Burası X olmalıydı. A kümesidir demiş. Yani X ve Y'dir demiş. Üçüncü ifademiz yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı.
Bir A kümesinin tüm alt kümelerini tekrar bir küme içerisine alır tekrar oluşturursak bu kümeye kuvvet kümesi deriz. Bunu da 2 üssü A ile gösteririz demiş. Yani örneğin bu kümede sadece 5 var. Bu kümenin alt kümeleri boş küme ve 5'in olduğu kümedir. Biz bunu tekrar bir tane küme içerisine yazarsak buna kuvvet kümesi deriz diyor. Buna göre B kümesinin kuvvet kümesi kaç elemanlıdır? Buradaki alt küme sayısını bulmamız yeterli. Bir tane boş kümemiz var. Sonrasında bir elemanlı 1 ve 2 var. Sonrasında kendi var. Bakın 4 eleman var. Bunları tekrar küme parantezi içerisine yazın demiş. Cevabımız C şıkkıdır. E evrensel kümesi olmak üzere iki tane A ve B alt kümeleri verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evrensel kümede A, B, C, sonrasında D, E, F, G, H, K, M olmak üzere 10 tane farklı eleman vardır. A şıkkı doğru. A birleşim B'nin dışında 4 eleman var. A birleşim B'nin dışında kalan G, H, K ve M'dir. B şıkkımız da doğrudur. B kümesinin elemanları C var, D, E ve F var. Bu da 4 elemanlı. A fark B dediğimiz bölge burasıdır. Burada da 2 farklı elemanımız var. Ancak A'nın dışında 4 tane eleman vardır diyor. A'nın dışındaki elemanları tararsak D, E, F var. Sonrasında G, H, K ve M var. Yani dolayısıyla burada 7 tane bizim elemanımız var. Cevabımız buradan E şıkkıdır.